Wow, nasıl oluyor bunlar? Bozuluyor ülkemiz ahlak çok iyi.
It's time to stop!
on dört milyon tane porno buldum, sadece biri falan.
Ya şöyle.
Kiraladığı depoda üretim yapmak isteyen amına
Küfür yok beyler, küfür yok.
A K'ymiş pardon. <laughs> Belki de öyle yazdı. Belki buna bir Bitcoin mağduru yazdı. Üretim yapmak isteyen amına kodumunun. Ne? Sence Hot Wheels araban Dali Şarki'den X L S olabilir mi? Seni canlı canlı udar. Wow. Bir daha dana. Seni şanslı otomobil. Fırlat av. Bu acıdı wow. İşte buna gaza değerem. Hot Wheels'tan deli şarkı sahilde.
Mikrofon.
Ha, kol. Mikrofon kolu.
Ananı sikeyim, koptu mu?
Çok para eder dedi. Ben dedi korkuyorum eve gitmeyi. Satacağız demedim. Tamam dedik, biz alırız lan dedik. Ben sikerim.
Böyle masayı çekiyorsun, masada beş altı tane viski var lan. Bana ne, o viskileri toplasan dört yüz lira yapıyor zaten. Niye çekiyorsun ki? Gideyim alayım içeyim ne? Ne ya, neyle hava? dört yüz lira viskiyle mi hava atıyor? Neyle atıyor?
Senesi
Hiçbir Galatasaraylı'nın ağzından da duyamazsın ki bizim UEFA kupamız var.
Pardon! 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 Pardon!
Yemin ediyorum duyamazsın ha.
Tek argümanınız bu.
Bir şey diyeyim mi? Bak sen iki...
I used to be so beautiful, now look at me.
Dun dun dun
Na, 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 na.
Ah. Drop the mic yaptı. Bak şu inanmadığın şeylere şu an Türkiye'de milyonlarca kişi inanıyor.
Abi Türkiye'deki milyonlarca kişi AK Parti'ye de oy veriyor yani. Boş ver.
<laughs> Yok artık. <laughs> Cenab-ı nerede? Bir de böyle aşağıdan çıktı. <laughs> Tatlı şey. İn lan. Ben şaka yapmadım.
Hiç unutmuyorum, askerdeyim.
Tamam tamam.
O neydi?
Ahmet esnedi.